Selamun aleyküm arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte kameti öğreneceğiz inşallah. Kamet, cemaatle kılınan namazlarda farz namaza başlamadan önce okunur. Ezan okunduktan sonra sünnet olan namazlarımızı kılarız. Ondan sonra farz namazlara başlamadan önce kameti okuruz ve namaza başlarız. Önce sözlerine bir bakalım. Ondan sonra Hanefi mezhebine ve Şafii mezhebine göre ayrı ayrı nasıl okunur örneklerle inşallah açıklayacağız. Kametin sözleri: Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Hayye ales salah, Hayye alel felah, Kad kâmetis salah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Bunlar kametin sözleri, fakat Hanefi mezhebine göre farklı okunur, Şafii mezhebine göre farklı okunur. Şimdi Hanefi mezhebinde nasıl okuyacağız? Onunla başlayalım. Hanefi mezhebinde Allahu Ekber dört defa okunur. Eşhedü en la ilahe illallah iki defa okunur. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah iki defa okunur. Hayye ales salah iki defa. Hayye alel felah iki defa. Kad kâmetis salah iki defa. Allahu Ekber, Allahu Ekber iki defa. Bir defa da La ilahe illallah'ı okuruz. Yani ezandan tek farkı iki defa hayye alel felah'tan sonra kad kâmetis salah dememizdir. Onun dışında ezandan bir farkı yoktur. Sadece hayye alel felah'tan sonra kad kâmetis salah deriz. Şimdi örneğine bakalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales salah, hayye ales salah, hayye alel felah, hayye alel felah. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bu Hanefi mezhebine göre okunur. Hanefi mezhebinde ezan, kametin ezandan tek farkı sadece hayye alel felah'tan sonra iki defa kad kâmetis salah dememizdir. Şafii mezhebinde ise iki defa okun, dört defa okunanları iki defa okuyacağız. İki defa okunanları da bir defa okuyacağız. Onun dışında kad kâmetis salah, kad kâmetis salah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Şimdi örneğine bakalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah, hayye alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Burada da gördüğümüz gibi Şafii mezhebinde farklı okunur. Hanefi mezhebine göre farklı okunur. Sizler hangi mezhepteyseniz onu öğrenip namazlarda onu okuyabilirsiniz diyelim. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de bu şekilde tamamladık. İnşallah dersimiz sizlere de faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.